Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltımızda ne var? Ceviz var, domates var, salatalık var, bal var, peynir, çökelik, peynir, zeytin, kahvemiz ve Murtaza. Murtaza'yı yemek zorundayım. Kıyamıyorum. Kıyamıyorum ama yemek zorundayım. Çünkü işe gitmem gerekiyor. Ve Murtaza'yı yiyeceğim. Evet Murtaza, gel buraya. Gel buraya Murtaza. Murtaza'yı yiyoruz. Kıyamıyorum ama şunun tatlılığına bakın. Dişi de çürümüş. Bu da bizim Murtaza. Mur